Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, Brawl Stars'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz kadar en son bölüm ne yaptık? En son bölüm kostüm almıştık. İki tane güzel kostüm aldık. Burada da gördüğünüz kadar bende 14.490 tane şey var, mücevher var. Bayağı bir mücevher. Hayatımda bu kadar hiç mücevherim olmamıştı. Yani topladım. Bu Melek Star hediyelerinden de verdi 500-500. Yani oradan 2000-3000 topladım. Satın aldığım da oldu. Olmadıklarım da oldu. Biliyorsunuz bende de zaten 3000 tane falan vardı. Böyle toplaya toplaya bu kadar oldu. Bu bölüm ne yapıyoruz? Bu bölüm bir tane kostüm almayı düşünüyorum destansı. Diğerlerini almayı düşünmüyorum. Diğerleri çöp gibi. Ben o kostümü aklımda baktım. Onu almayı düşünüyorum da 8 bitin kostümünü almayı düşünüyorum. Nerede o 8 bit? 8 bit burada bir yerde olması gerek. Bir dakika dur. 8 bit neredesin? Burada. Aynen bu. Bu kostümü almayı düşünüyorum. Sebebini de söyleyeyim arkadaşlar. Kostüm baya mükemmel kostüm. Yani görünüş olarak benim hoşuma gidiyor. Yani Esraengiz Kasaba'ya da bakanlar zaten böyle bir tane son bölüm var ya finalda. Böyle bir tane evle o üçgen var ya kavga ediyor. O sahnedeki eve benziyor. Tamam. 8 bitin kostümünü aldık. Onun dışında sezon bitiyor. Nasıl söyleyeyim? Yarın bitiyor. Aynen yarın sezon bitiyor. 22 saat sonra o diğer sezonu da bakarız hangi kostüm geleceğini bilmiyorum hala. Yani kostüm umarım güzel bir kostüm gelir, kesin alırım da. Buraya da özel teklif gelmiş. Menzil teklifi gelmiş. Ben buna asla para vermem. 79 elmas destansı. Hayır, asla verilmez. Ama nasıl söyleyeyim, sezonda bakalım hangi karakterin kostümü gelecek. Bende olan bir karakter kostümü gelirse almam. Yani ama bana bende olmayan bir karakterin kostümü gelirse alırım kesin. Şimdi nerede lan bu 8 bit? Ben bunu deneyeyim de bir dakika, en çok kupa yapalım. Buralarda bir yerde olması gerek. Aynen aşağıdaymış zaten. Bu kostümü deneyelim. Yani bu kostümü denemek istiyordum. Zaten aldık. Görünüş olarak baya güzel. Üzerindeki de karga var. Bir tane karga Crow'a benziyor biraz. Yani Crow değil de ama Crow'a benziyor. Crow'un arkadaşı gibi. Şimdi kostümü deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Bu star hediyelerinden de artık bir şey vermiyor. Eskiden hiç olmazsa bir şey veriyordu da. Şimdi bir şey vermiyor. Vuruş efekti hayalet mi atıyor? Bir dakika dur. Yılan mı atıyor? Hayalet mi atıyor? Değişik bir şey atıyor da. Hayalet gibi bir şey atıyor arkadaşlar. Şimdi bir dakika dur kardeşim. Sen bir öl. Bu hayalet de oraya gitsin. Bir dakika dur. Hayalet atıyor ya sanki. Bir dakika vuruşu. Hayalet. Aynen. Yılanımsı hayaletler atıyor da. Ultisini denemek istiyorum. Ultiyi tam ortaya atalım. Yumurta attı. Etrafında hayaletler dönüyor. Yumurta da açılıp kapanıyor. Kargalar içinden çıkıyor. Baya güzel. Yok yalan değil. Baya güzel kostüm.
Şimdi bir dakika, ultiye girdiğimiz zaman efekt değişiyor mu? Efekt yok, değişmiyor. Aynı efekti kalmış. Yani ulti efekti baya mükemmel yapmışlar. Etrafında dönen hayaletler falan koymuşlar. Bu baya güzel olmuş. Bak bu da normal 8 bit ama o beni öldürür galiba. Şimdi öldüm mü? Öldüm. Ama kim öldürdü lan beni? 8 bit öldürmüş. İkinci olduk. Sorun değil. Kazanması aynı. Bunun görünüşü falan mükemmel. Aha buradan da bir şey verse güzel olurdu da vermedi. 250 tane mücevher verdi. Tamam. Şimdi bir dakika dur. Kostüm olarak puanım kostüme 10 numaradan 8. 8 verme sebebim ulti girdiğimiz zaman efekti de olsaydı baya mükemmel olurdu da. Ama yok, 8 daha muam. Şimdi ben en son kupa kasıyordum. Max'in kupası nerede? Kasıyordum da Max'i 13'e kadar kaldırdım. Baya bir karakterin kupasını kaldırdım. Yani bunların kupa kasmak biraz zor. Yani yıldız puanı da topluyorum. Şeyi kaldırmak için, Mortis'i 9 yapmam için. Mortis 8'de kaldı. Onu 9 yaptıktan sonra Nani'yi yapacağım. Nani de bittikten sonra yavaş yavaş diğer karakterleri, Kenji, 8 bit böyle bir karakterlerin hepsini yaparız. Şimdi Max'i alışmamız gerek. Max tam nasıl söyleyeyim, hızlı bir oyuncu gibi, hızlı oynayanlar için bir karakter. Yani böyle yavaş oynayanlar için bir karakter değil. Ben biraz yavaş oynuyorum. Yani bayağı refleksim falan kötü. İyi olsa aslında oynamam güzel olurdu da bu da ölmüş lan burada, dur. Bunu da alayım da güzel. Şimdi hızlı bir karakterler için, yani yavaş oynayan karakterler için değil. Ben de biraz yavaş oynuyorum ama arada sırada mükemmel de oynuyorum. Buna şimdi bot, o yüzden nasıl söyleyeyim, o kadar da umurumda da değil. Saldırıyorum gitsin hepsine. Max'in sağlığı düşük ya, sağlığı düşük olmasa hepsini keseriz. Ve hasarı biraz düşük, yalan değil. Hasarı biraz düşük. Yani hasar olasılığı kötü. Yani hasarını daha iyi yapsaydılar daha güzel olurdu. Şimdi arkadaşlar bakalım karşımıza gerçekler geldi. Hepsinde de kalkan var. Bir tane kalkan almayan yok. Tamam, şimdi bir dakika dur. Bunları toplamamız gerek. Burada bir tane bo var. Kusura bakma da sen buraya bir tane daha vursaydın güzel olurdu ya. Vurmadı. Bir dakika, bunu da kır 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 kır. Arkadan, arkadan yok. Arkadan gelen yok. Bula biraz vurdum. Tamam, bulu kestim. Bulu kesmem iyi oldu da bunu alırsam 800 hasar yiyoruz. Dur. Bu var ya patladı az önce. Bunun bir tane tarada bug'ı var. O taranın şeyleri var ya, ismini unuttum ya, ruhları. 3 tanesini koyduğunuz zaman üçü de öldüğü zaman nasıl söyleyeyim, o 3 tane de bomba Tara ile birlikte 4 tane bomba oluyor. Ve bu kasa kırmada bayağı işe yarıyor, onu biliyorum. Kasa kırmada bayağı işe yarıyor. Bu öldü mü?
Kalkanı yaramaz. Kalkanı bırakmam. Gel lan buraya. Tamam, bir tanesini kestim Draco'yu. Draco'yu kestik. Bu Bon'u da kesersek güzel olur da. Bir dakika dur. Buraya gelsen oğlum. Şimdi ben hayaleti neden aldım? Aslında hız falan alabilirdim de ben hıza alışkın değilim. O yüzden hız aldım arkadaşlar. Hıza alışkın olmadığım için hız almıyorum. Aldım ne? Şimdi hızı alsam ölme olasılığım yüksekti. Bir dakika dur. Ama bu hayalet hiç olmazsa karakter öldürdüğüm zaman hayalet geliyor. Üstüne üstüne nasıl söyleyeyim? Öldüm galiba. Dur dur dur, öldüm aynen. Bu Lu öldürdü ya beni. Böyle yerlerde var ya, kalkan alanlar çok. Kalkan alan az olsa kazanırdık. Hepsi kalkan almış, o yüzden saldırmadım. O şeye. İsmi neydi? Grom'a. Kalkanıyla onu, kalkan onu koruyacaktı. Kalkan olmasa ona saldırmıştım. Mortis 3 tane de kalkan gördüm. 3 tane karakterde. Şimdi 3 tane karakterde kalkan gördük de Menzi burada var bir tane. Bunda kalkan yok. Ama bunun hasarı bayağı yüksek ya. Bunun hasarı benden yüksek. Bana bir tane vurdu bak, sağlamın hepsi gitti zaten. Şimdi bir dakika dur, bir tane daha vurma. Bunu kır. Lan git. Bak refleks falan iyi olursa ölümsüz gibi oluruz. Burada bir tane şey var, ismini unuttum. Bunun ismi ne? Bunda kalkan var. Aha, bunda kalkan yok. Emz'de kalkan yok. Yakın mesafede keserim. Yakın mesafede keserim de. Ama bir dakika da bu bana bulaştı galiba. Aynen. Neyse bir dur. Şeyin yanına gideceğim. Emz'in yanına. Emz'i öldürmem gerek. Oo, bu da var. Ben arada kaldım sanki. Yakın. Yakın mesafeye girdim. Bunu kestim. Hayal et, sen de saldır ona. Oo, dur dur dur. Ölüyoruz galiba. Ben öldüm. İki taraftan da vuruyorlar bana ya. İki taraftan da girdiler. İki taraftan girmeseler öldürürdüm de. Aptal bu şeyi de öldüremedi. Sam onu öldüremedi. Karakter aptaldı vallahi. İki taraftan da sıkıştırdılar beni. Neyse sorun değil. Şimdi tekrar yaptım. Zaten Max'i bitiriyorum kupasına. 15 kupa yaptıktan sonra diğer karakteri 15 yapıyorum. Kalkan kimde var? Bir tanesi, iki tane de var. İki tane toksik karakterde var. Bir tanesi Edgar, diğeri de Chester. Yani bu iki tanesi bayağı zor. Şimdi sen bayağı sıkıntı yapıyorsun ya bana. Yürü git. Lan benim kutuya göz dikene bak. Vallahi öldürür. Vurursa öldürür beni. Yalan değil. Bir dakika dur. Kutunun arkasında pusmuş ya. Bekliyoruz. Ne yapalım?
Aha bir tane vurdum. Gel lan buraya. Öldürür aslında da beni öldürdü. Hayalet ona ruh verdi ya bir tane. Bana vurdu ya, hasar verdiği için ona şey gitti. Sağlık gitti bir tane. Kötü oldu neyse. Şimdi ben bu Arcane filmi var ya, baya mükemmel bir film. Dizi aslında, animasyon dizisi, yani anime dizisi gibi. Yani baya mükemmel bir diziydi. Yani iki sezonunu da iki kere izledim. Yani ağladığım <laughs> sahneler de oldu. Ağlamadığım sahneler de oldu. Yani güzel bir dizi. Buradan da biri geliyor kesin. Ben biliyorum buradan biri geliyor. Kardeşim git. Git orada öl. Umurumda bile değil. Yani oraya bulaşmadan gidelim. Şimdi arkadaşlar bir dakika dur. Burada buralarda adam olur kesin de o kutuyu alabilir miyim ben? Oğlum sen nereden geldin Levri Lovri? Dur bunu alayım da ben. Kır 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 kır. Tamam bir tane aldım, sorun değil. Bunu da alırsam tamam, onu sen kırdın. Teşekkürler. Şimdi bak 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 bak. Ya ultim olursa var ya yanına gelirdim de yok. Sen nereden geldin oğlum buraya? Tamam onu alayım ben. 3 tane yük topladık buradan ortadan. Şimdi bir dakika dur. Gel lan buraya sen. Allah'ın belası. Kime şekil yapıyorsun? Tamam benim hayalet oraya gitti. Burada bir tane Sandy var. Ulti doldurabilirsem güzel olurdu da bu şey ismi neydi lan bunun? Otis'te bir tane şey var. Bu kalkanı var. O yüzden bulaşmamam gerek. Ultiyi bana atmaması gerek. Ulti zehirliyor. Otis'e yeni özelliği oymuş. Eskiden zehir falan yoktu ultide. Ama şimdi ultiye zehir koymuşlar. Vurduğu zaman zehirliyor seni Byron gibi. O yüzden iyi oynamamız gerek buna karşı. Bu aslında bizi keser. Kalkanı da var ve o durdurma özelliği de var bunda. Bu biraz zor kesilir. Bu da bana bulaştı. Öldüm galiba. Ben öldüm birazcık. Koş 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 koş. Dur. Bak ya bana bulaşıyor ya bu da. Öldüm. Oo bunda da kalkan var. Bunu şimdi fark ettim ben. Dur dur dur. İyi refleks atmam gerek. Bir sen git. Öl oğlum. Tamam. Bir tanesi gitti. Şimdi bir dakika dur. Bana bulaşmadan. Yok yok. Oğlum bunlar kaç tane şey yaptı? Öldüm. Öldüm öldüm. Yok ki Otis onu keser. Ha kesemedi. Kalkanı varmış. Ama şimdi keser gerisi. Aa. O vallahi kesti Otis'i. Karakter Otis'i kesti lan dur. Bu buradan aşamalı açalım haydi. Yok bir şey vermedi. Kötü. Bayağı kötü verdi. Aynen.
Buradan paramızı alalım yine. Para verdi buradan. Güzel. Paraları toplayalım. Bayağı bir paramız var zaten. 5255 tane para var. 28 tane karakter yapabiliyorum. İstesem hani şimdi 8 yaparım da yok. Mortis'te sıra. Mortis'i kaldırmaya çalışıyorum. Burada da gördüğünüz kadar yıldız şeyini aldım ben, bir tane eşya. Daha sonra yıldız gücü de alırsam, yıldız gücünde kesin bunu alırım. Bunu alırsam daha iyi olur. Tamam. Hadi bu ismi neydi? Max'i 15 yapalım ve videonun sonuna gelelim. Video da o kadar uzun olmasın. Şimdi bir dakika dur. Kostümünü aldık. Nani kostümünü denedik. Yani güzel bir kostümüydü. Hayalet kostümü. Üstelik nasıl söyleyeyim? Kostüm mükemmel. Diğer kostümlerde de daha iyi kostüm yok şimdiye kadar görmedim. Yani gelirse alırım söz. Tamam, buna bulaşmadan gidelim. Bu beni öldürürdü var ya, yakalarsa öldürürdü. Ama yakalayamadı iyi ki. Crow var burada bir tane. İsmi neydi? Gus'ta kalkan var değil mi? Kalkan var. Gus'un kalkanı var. Bize o Max'in de kalkanı varmış. Tamam. Şimdilik burada biri var mı? Crow nereye gitti? Abi Crow buradaymış lan. Dur bir dakika. Lan bana vurdu. Sağlamın yarısı gitti. Öldü galiba. Aynen. Dur. O bana vurmasın da onun hasarı yüksek Gus'un. Gel lan buraya. Dur dur dur. Ne yaptın lan bana? Hasar bir tane vurdu, öldürüyordu az kalsın. Dur onu alayım. Hop gideyim. Tamam, kalkan da boşa gitti onun. Güzel. Onu almam için ultiyi boşa kullandım aslında da. O öldüm galiba. Aynen öldüm. Yakalarsa öldürürdü, söyledim ben. Öldürdü zaten. Bakalım kaç puan verdim. Bitirdim mi? 4 tane verdi. Son bir rounda bitiririz. Haydi bakalım. Son bir round. Haydi bakalım. Umarım kazanırız da. Şimdi yani oyuna indirimli bir şey gelmedi. Yani baktım ben. Supercell Story var ya, orada baya bir şeyler veriyorlar indirimli falan. Oradan baya ben mücevher almıştım zaten. Oradan bence daha iyi ya almak. Daha güzel şeyler veriyor da. Ben Brawl Pass'ı da oradan alacağım. Yani güzel hediyeler falan verdiği için daha 30 kat ilerleme veriyor Brawl Pass alırsam. Ama bakayım. En iyi Brawl Stars nasıl söyleyeyim, kostümü güzel olursa alırım ve bende olmayan bir karakterin kostümüsü alırım. Şimdi sen buraya gel.
4 tane oldu yük. Dur. Tamam, kestim bunu, öldürüyordu az kalsın. Az kalsın öldürüyordu var ya. Güzel. Piper'ı tutarsam öldürürüm. Tamam, kestim bunu da. Diğeri nerede? Son bir kişi kaldı. Beni götür ona. Brock mu kalmış? Aynen, Brock kalmış. 6 tane yük var üzerinde ve öldürdü mü? Öldüremedi. Ultiyi aptal gibi başka yere attı. Tamam. Şimdi gel lan buraya. Bir ben yük toplayayım da bu böyle olmaz. Biraz yük toplayayım. Adam da yük topluyor zaten. Yani bir tane yükü benden azdı ama nasıl söyleyeyim, hasarı benden yüksek. Yani 2-3 vuruş öldürür beni. Ben nasıl söyleyeyim, o kalkanı kırmam gerek. İlk önceliğim bu. Kalkanı kırarsam iyi olur. Ama kıramazsam bu kötü olur. Sebebi kalkan onu koruyacak, yakın mesafeye girirse beni öldürür. Tamam. Bir dakika dur. Şimdi bir dakika dur dur dur. Burada duralım da sanki nasıl söyleyeyim, duvara vursun da. Bir tane vurdum. Bir tane vurdum. İki tane daha vurdum. Oğlum öldürüyor. Ultiyi açmaması gerek. Tamam. Tamam, kalkanı gitti. Bu bayağı iyi oldu. Öldü. Güzel. Tamam, hızlı şekilde de kazandık oyunu. Mükemmel bir roundtu. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Bakalım buradan star hediyesi verdi mi? Aynen, bir tane verdi. Bunu açalım hiç olmazsa. Videoda haydi efsanevi ver. Başka bir şey istemiyorum. Efsanevi ver. Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender verdi. Yani 100 para verdi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Güle güle.